Hmm, hmm, çok güzel olmuş, eline sağlık. Benim de helvamı sen yap Hayriye Hanım.
Allah korusun.
E kazık kakacak değiliz ya, hepimiz gideceğiz.
Allah sıralı ölüm versin.
Sen dururken Cem gitti diyorsun. Haklısın.
Aman hala, öyle bir şey mi dedim Allah aşkına?
E öyle ama doğruya doğru. Daha ona varana kadar kimler vardı?
Siz bu gece burada mı kalıyorsunuz?
Evet.
Sen alırsın benim arabaya, annemleri götürürsün.
Yok canım, ben bırakırım onları.
O zaman ben sonra geleyim. Biraz daha kalayım burada.
Tamam, sen bilirsin.
Ben yarın sabah erkenden gelirim eve.
Ben hiç kavaklara gitmedim. Hep ahiretliğim anlatır. Kavaklarda çok güzel yerler varmış.
Bir dahaki gelişimizde götürürüm anneciğim.
Boğaz vapuruna da binmedim. Oo, daha çok yer var görmediğim.
Allah sağlıklı ömür versin de görürsünüz her yeri inşallah.
Eğer oraları göremeden emri hak vaki olursa beni İstanbul'da toprağa verin. Ama öyle hemen camiden mezara istemem. Şöyle bir dolaştırın, vedalaşayım İstanbul'la.
Efendim. Efendim Ziya Bey. Tanıdım. Tanıdım tabii. Sağ olun. Siz sağ olun.
Paranız olur da gazeteye ilan verirseniz sakın yaşlı resmimi koymayın. Bak vasiyetim diyorum Tahsin. Ha, babanla nişan resmimiz vardı, onu koyun.
Tamam anneciğim.
Ay, babanı kes öyle koyama. Onun gözleri kapalı çıkmıştı.
Allah iyiliğinizi. <laughs> Allah iyiliğinizi versin.
E hep uyurdu rahmetli. Gözünü açık gören olmamıştı. Ay zaten çizgi gibi gözleri vardı. Allah'tan Tahsin bana çekmiş.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Ay gözümden yaş geldi. Siz çok yaşayın emmi.
Ay. Ah, ah.
Ah, hep böyle olur. Ölüm evi gülüm evi derler. Sinirler hep bozulur.
Buyurun Kemal Bey.
Gel kızım, hoş geldiniz.
Hadi biz kalkalım artık. Hadi hala. Hoşça kalın.
Allah kabul etsin.
Güle güle.
Ablamı öpün.
Buyurun şöyle.
Başınız sağ olsun.